Zaten bunları istesen de yetmez. Ama al, sana bunu alıyorum be. Sana bunu alıyorum şu anda. otuz günlük alayım. Hadi otuz günlük kullan bunu. Evet, şimdiki en güzel, en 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 güzel tarafı da şimdi Vural'ı aslan düşürelim bakalım. Vur. Yok sen botsun herhalde. Hadi vur beni. Yuhsunuz arkadaş ya. Gerçekten yuhsunuz ya. Vallahi yuh size ya. Vuramıyor musun? Hadi yumrukla vur. Vur. Hadi teşekkür ederim. Bu kadar ya, bu kadar. Böyle yazalım kalsın. Enter'ladık. Tamam. Evet. Yeni ismimize de bakalım. Hanımköy Vural yaptık.
Allah senin cezanı vermesin.
<laughs> Ondan ne olacak?
Se- seni boğarım bak, yemin ederim.
<laughs>
Ben kadına şiddet falan dinlemem, yemin ederim boğarım seni he.
Ondan ne olacak ya?
Lan ne ne olacak?
Ondan ne olacak?
Günlük ben onunla şey alıyorum Kübra.
Ya alsan ne olur, almasan ne olur?
Nasıl Kübra, şaka bir yana ama bu kadar olmaz anasını satayım.
Sen, ay, tamam ne var?
Bana Avrupa'da girdim deme. Gümüş iki ne lan?
Malzemeleri mouse'dan ben bıraktım. Malzemeden olsa bir şey çıkmıyor diye.
Al malzemeyi alayım, ne yapayım, bir yerime mi şey, tövbe ağzımı bozduruyorsun bana.
Ya sen de sa- tamam saçmalama be.
Ne ne yapayım ben?
Bu kadar abartılacak bir şey yok. Alt tarafı adını değiştir.
Yemin ederim bak çok ciddiyim, kavga ederdik Kübra.
Bak sana bir şey söyleyeyim.
Şu anda edeceğiz.
Kur'an Kur'an çarpsın.
Bu
Merhaba arkadaşlar. Kanala hoş geldiniz. Bu kanal tabii ki de Vural'ın ama ben Vural'a çok güzel bir kışkırtma videosu çekeceğim. Vural şu an evde yok. İşte dün yayında olanlar bilir, as olmaya o kadar çok uğraştı, uğraştı, uğraştı ki ben de dedim ki ne yapayım? Beni bir şey için çok sinir etmişti. O hazır dedim evde yokken ben de onun P U B G hesabına gireyim. Aslan dedim düşüreyim. Şimdi dur bakalım bir arayalım. Alo.
Alo.
Neredesin?
Eve doğru gidiyorum, yoldayım.
Ha, neredeydin ki?
Soğuk hava var ya.
Ne zamana gelirsin? Ben sizdeyim de ona göre gideyim yani geç gelirsen.
Tamam. Ha işte ben açım, sen aç mısın? Yemek yedin mi?
Yok yemedim.
Evde yemek var mı? Bir şey aldın mı gelirken?
Yok yok Güler abla hazırlayacak da sen ne zamana gelirsin işte.
Tamam. Ya on beş dakikalık bir mesafem var. Çok soğuk abi.
Ha tamam o zaman.
Donuyorum. Tamam.
Tamam hadi görüşürüz.
Sen bir şey istiyor musun?
Yok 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 istemiyorum istemiyorum.
Sigara migara kahve. Tamam hadi bye.
Hadi bay bay. Evet on beş dakikamız var. on beş dakika içinde on beş dakika içinde hemen hesabı alt üst ediyoruz. Gerçi bana çok kızacak ama olsun. Zaten ben emülatörde bot gibi oynadığım için aslan hemen onu düşüreceğim.
Şöyle alalım klasik kuponları da. Çok heyecanlıyım. Bana çok kızacak ama olsun. Şimdi Vural bana gerçekten aslan onu düşürdüğüm için çok fazla kızacak. O yüzden altta yorumlarda ne olursunuz bana destek çıkın. Ben birazcık korkuyorum. Bunlarda da kupon alınmıyormuş ya. Şunları bir harcayalım. Tamam, bunları kullandık. Şunu kullanalım. Bu ne? Bunu da kullan. Kullan, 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 kullan. Şunu bir tane kalmış. Bunu da kullanalım. Ben çok heyecanlıyım. Aç, aç. Hiçbir şey gelme. Gelme, gelme. Ay, hiçbir şey gelmedi. Tamam. Şunlar bile kalmasın. Şunlar bile kalmasın. Valla madem bana o kadar çok kızacak, şunun hakkını verelim. Hakkını gerçekten verelim şunun. İsmini, ismini ne, ne yapsam acaba ismini? O kadar kızacağı bir şey yapmam lazım. Adını değiştireceğim. Bir de halbuki şey, normalde asla adını da hiç değiştirmez. Hani başkası aniden alır falan diye ona da çok kızacak. Hiçbir şey gelme. Bu sefer istemiyorum. Hiçbir şey gelme. Teşekkür ederim. Çok teşekkür ediyorum. Bakayım bundan var mı? Heh, iki tane var. Hiçbir şey gelmesin. Lütfen. Lütfen. Hiçbir şey istemiyorum. Ne olur gelme. Teşekkür ederim. Bir dakika sen git. Bakıyorum. Tamam. Çok güzel. Hiçbir şey gelmedi. Tamam. Şunu alalım. Al. Al bunu. Al. Tamam. Al bunu. Al. Bunu da al. Bakayım. Yok, bu tavayı al. Al tavayı. yedi günlük. Süreli, süreli alıyoruz hepsini. Hepsini süreli alıyoruz. Tamam. Zaten bunları istesen de yetmez. Ama al, sana bunu alıyorum be. Sana bunu alıyorum şu anda. otuz günlük alayım. Hadi otuz günlük kullan bunu. Bakıyorum. Hmm. Bunu da al. Al bunu da. Bakalım. Bunu da aldık. Hmm, güzelmiş. Ama yedi günlük sadece Vuralcığım, kusura bakma. Hemen on beş dakika içinde bu işleri halletmem lazım şu anda. Çok acelem var, çok acelem var, çok acelem var. Al sana bir de gözlüğü çocuk adam.
Çocuk adam gözlük ister misin çocuk adam? İstemiyorsan geri aldım. Bu arada bu benim ilk video yani deneyimim. O yüzden bol like, bol yorum ve lütfen beni Vural'ın azabından koruyun. Koruyun beni Vural'ın azabından. Hadi bunu da alalım, bitsin gitsin. Hadi bakalım. Tamamdır. Şimdi bunu gerçekten böyle çok hoşuma giderek yapacağım ama Vural için bu çok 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 kötü olacak. Çünkü neden? As olmak için gerçekten o kadar çok uğraştı ki dün yayında. Yani öldü öldü dirildi, öldü öldü dirildi. Şimdi ben bunu hem üzülerek hem sevinerek yani astan aşağı indireceğim onu. Evet, şimdiki en güzel en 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 güzel tarafı da şimdi Vural'ı astan düşürelim bakalım. Vural üzül, Vural üzül, üzül Vural. Nereye atlasak, nereye atlasak? Vallahi ben Roza atlıyorum. Artık ben bilmiyorum. Kaç puan düşüreceğim onu? Acaba kaç elde düşürürüm? Yani şöyle iki el falan atsam büyük ihtimalle çok güzel bir şekilde aslan düşer. Aslında şu an puanı kaç onu hatırlamıyorum tam olarak ama iki elde falan bence bu iş hallolur. O zamana kadar Vural da gelmiş olur herhalde. Evet arkadaşlar, şimdi Pochinki'ye düşüyoruz. Hemen ölüyoruz. Hemen ölüyoruz. Vural'dan intikam. Şimdiden çok özür diliyorum ki bot taklidi yapmıyorum. Ben gerçek bir botum. Adam yok mu adam? Hadi ya. Hadi şu an buraya bir sürü adam düşmesi lazımdı. Arkadaşlar böyle kışkırtma şeylerini de beğenirseniz vallahi ben Vural'dan yiyeceğim azarları hiç önemsemem. Sizin için böyle gizli gizli gelir gelir çekerim. O yüzden altta yorumlarda bunları da belli edin. Bu videoya da güzel bir böyle like sayısı bekliyorum. Şöyle on bin olur. Benim için on bin yeter. İdeal. Ayak sesi alıyorum. Botla bu. Bu bot değil mi? Harbi bot. Benim gibi bir bot. Aa, adam gördüm. Yemin ediyorum ölüyorum. Evet. Öldüm. Sonunda öldüm ama puan kaybettim. Ona bakmam lazım. Eksi bir be. Bu ne be? Eksi bir aldık. Hemen bir el daha atalım. Burada. Gelip beni vurur musunuz? Lütfen. Hello, beni vurur musunuz? Ben vurulmaya geldim. Eksi puan almak için geldim. Lütfen. Neredesin? Ah, teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Teşekkür. Hadi elli. Eksi elli. Eksi elli istiyorum.
Neden puan düşmedi? Şaka gibi aslan düşemiyorum. Bir kere daha geldik buraya. Militariye atlayacağız hemen yine. Çünkü neden ölmedi? Şansa bak ya. Hani öldü de yani puan gitmedi. Anlamadım gitti. Puan kartı falan vardı herhalde. Beni vurur musunuz? Lütfen beni vurun. Bak ben burada duruyorum. Beni vur. Vursana. Ay siz bot musunuz? Siz benden de mi botsunuz? Ay hadi vur. Yok sen botsun herhalde. Hadi vur beni. Yuhsunuz arkadaş ya. Gerçekten yuhsunuz ya. Vallahi yuh size ya. Vuramıyor musun? Hadi yumrukla vur. Vur. Hadi teşekkür ederim. Bu kadar ya. Bu kadar. Alt tarafı ya. Bu nedir? Hadi eksi. Allah Allah. Arkadaş ne yaptıysan bunun rankı düşmedi. Halbuki Vural gerçekten çok çıldırtacak yani bir şey olacaktı. Ama yok, kademe kartı falan da yok. Buradan bakıyorum. Kademe koruma kartı falan da yok. Ama Allah tarafından gerçekten korunuyor bu hesap. Dün o kadar çok uğraştıkları için herhalde. Ne yapayım ben de artık ismini değiştireyim bırakayım. Yoksa gelecek şimdi beni yakalayacak olmayacak. Hadi isim yerine bakalım. Ne yapsam adını? Ya şey olmuyor. Dur. Dur şimdi. Ya durur musun? Hmm. Neyse. Okay. Böyle yazalım kalsın. Enter'ladık. Tamam. Evet. Yeni ismimize de bakalım. Hanımköy Vural yaptık. Of, acaba gelince gerçekten ne tepki verecek çok merak ediyorum. Birazcık aslında korkuyorum ama korkunun ecele faydası yoktur. Yani azıcık alt tarafı azıcık kızar. Siz de bana altta yorumlarda destek çıkarsınız. Ben de yani kendimi korunmuş hissederim. Lütfen. Lütfen yani. Ha, hoş geldin. <laughs> Ne haber?
Ne yapıyorsun?
Ne yapayım ya? Azıcık oyun oynadım senin hesabında.
Benim hesabım.
Evet.
Kübra Orta Doğu falan yapsaydın.
Orta Doğu yapmadım da.
Hoş geldin.
<laughs> Hoş bulduk. Orta Doğu yapmadım.
Bu ne abi, sen kamerayı falan açmışsın. Oha, O B S açık.
Ha, ne var ki?
Ben böyle şey yaptım.
Bana Avrupa'da girdim deme. Gümüş iki ne lan?
Şey... <laughs>
Ha, ha solo. Oo, aklım gitti.
Hiç korkma.
Bana tam solo mu oynadın?
Evet solo bak şimdi.
Hı.
Ben dedim ki Vural şimdi sen yoksun ya, benim canım sıkıldı burada.
Tamam, merhaba arkadaşlar.
Dedim ki <laughs>
Bu arada ne oluyor şu an burada çözmeye çalışıyorum. Sen, sen ne böyle böyle gelip video çekiyorsun falan, almam seni bundan sonra.
bilmiyorum bak içimden bak içimden geldi, dedim ki sen şimdi dedin ya O B S, O B S bak adını bile söyleyemiyorum yani o O B S ayarlarını falan yapamıyorsun, sen video falan çekemezsin falan.
Eh. Beceremiyorsun evet.
Ben de dedim ki acaba yapabilir miyim, yapamaz mıyım?
Yapım...
Aklım oradan girdi, dedim ki hemen ben bunu bir deneyeyim. Denemişken
Sen niye otuz dakikadır kayıttasın şu an?
otuz dakikadır kayıttayım çünkü bir şeyler yaptım.
Sen bir şey yemiş.
Ama yok, kötü bir şey yapmadım.
Versene şunu o zaman.
Kızmazsın herhalde.
Sen eğer bak şuna basacağım.
Kızacağını...
Ne kadar yayında uğraştım biliyorsun günlerdir.
Ha. Evet.
<laughs> Şu an var kamera açık sana, ben gerçekten şu an güler yüzümü bozmak istemiyorum ama.
Şu kamera arkası.
Çok ciddi. İş ya... İyi Allah'a şükür.
Sana bir şey söyleyeyim mi?
Heh.
Aslında bunu da gerçekten Allah tarafından kutsanmışsın sen. Ben üç el maç girdim. <laughs> üç el maç girdim. Bak dinliyor musun beni? <laughs> Beni dinliyorsun değil mi? üç el maç girdim. Ondan sonra birincisinde yanlışlıkla artı bir puan aldım. İkincisinde de e, eksi aldım ama eksi vermedi. Senin kademe koruman falan mı var?
Kübra bu nick ne?
O nick ne var canım? Hanımköy Vural.
<laughs>
<laughs> Eskisinden daha güzel.
Bu hesap partner olacak bir hesap.
Evet.
İçerisinde çok ciddi kişiler ekli.
Tamam.
Ayrıca arkadaş listem full dolu.
Evet.
Ciddi bir hesap ve sen adını Hanımköy Vural yapıyorsun.
Tamam işte ne güzel P U B G'de bak.
Bak.
P U B G'de e, senin hem nişanlın olduğunu bilmeyenler varsa Hanımköy Vural'dan öğrenmiş olsun.
<laughs> Sana yemin ederim Allah'tan hesapta U C yoktu.
Bir şey söyleyeyim mi? Ya ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Başka ne yaptın?
Ki ben U C belki vardır diye bekliyordum.
Allah senin cezanı vermesin.
<laughs> Ondan ne olacak?
Se- seni boğarım bak yemin ederim. Ben kadına şiddet falan dinlemem, yemin ederim boğarım seni he.
<laughs> Ondan ne olacak ya?
Lan ne ne olacak?
Ondan ne olacak?
Günlük ben onunla şey alıyorum Kübra.
Ya alsan ne olur, almasan ne olur?
Nasıl Kübra, şaka bir yana ama bu kadar olmaz anasını satayım.
Sen, ay, tamam ne var?
Hani benim her şeyimi alacağımızsın sen, benim buram dop doluydu anasını satayım.
Ay, bir şeyim yok aynen. Malzemeleri mouse'dan ben bıraktım. Malzemeden olsa bir şey çıkmıyor diye.
Al malzemeyi alayım, ne yapayım, bir yerime mi şey, tövbe ağzımı bozduruyorsun bana, ne ne yapayım ben?
Ya sen de tamam saçmalama be. Bu kadar abartılacak bir şey yok. Alt tarafı adını değiştirdim. Aslan da zaten istedim düşemedi.
Aslan istedin düşemedin.
<laughs>
Yemin ederim bak çok ciddiyim, kavga ederdik Kübra.
Bak sana bir şey söyleyeyim.
Şu anda edeceğiz.
Kur'an Kur'an çarpsın.
Bu yani arkadaşlar bir şey söyleyebilir miyim?
Ben eksi almak için çok uğraştım.
Ben yayında, yayındakiler bir konuşsun. Çok emek veriyorum bu hesaba. Gerçekten emülatörde kasmak çok zor.
Sen diyorsun ki aslan düşürecektim ki düşmemiş Allah'tan.
Ben denedim işte. Üç kere falan denedim ama bir şey söyleyeceğim. Ne var? Bir daha oynardım. Bir daha diğer.
Ne video mu? Video mu bu şimdi? İçerik mi oldu şimdi?
Evet, içerik ne oldu?
Çok komik. Bunu mu yapacağız? Çok komik, eğlenceli bir şeyler. Böyle mi yapacağız biz?
Hayır. Zaten ben videoyu mouse'dan başlattım. Ben sadece senin hesabındaki bütün her şeyi yiyecektim. Ama dedim ki madem öyle, bunu dedim bir de bu video kaydı olsun.
Ben seni bu videodan sonra yapacağım biliyorum. Öyle daha ne ne başka bir şey yaptın mı? Yaptıysan söyle bana. Klanımdan mı?
Ya ne var zaten, ne var ya P U B G'de ne olabilir ki?
Ha. Klan liderliğini falan bırakmamışsın. Aklına gelmemiştir senin önünde.
Ne?
Klan liderliğini falan bırakmamışsın.
Yo, bırakacaktım, dedim ki boş ver.
Şimdi dostlar yorumlarda lütfen belirtin. Ben mi haklıyım o mu? Bu hak mı yani bu yapılan?
Bunun hakla haksızlıkla falan alakası yok arkadaşlar.
<laughs> Hiç eğlenceli değil bence bu arada.
Ben ben böyle bir şey yaptım. Çünkü Vural bana diyor ki aman Vural, Kübra onları onları karıştırma Vural.
Seni bir daha buraya almayacağım bu arada.
O B S'i yapamazsın Vural. Vural ne ya Kübra?
Yapamıyorsun.
Onu da yapamazsın Kübra. Videoda çekemezsin Kübra. Sen yapamazsın Kübra diye diye
Yapamıyorum. Gel oğlum ağzına tüküreyim ben. Kübra ablam neler yapmış yenge.
diye diye <laughs> beni bir kışkırttı aslında o öncesinden.
Yengem mi denir artık? <laughs> Ne denir artık?
Ben de ne var? Gelmişim, açmışım kamerayı açmışım.
Tamam konuşma konuşma. Konuşma tamam konuşma.
Bu kadar arkadaş. Lütfen bana destek bekliyorum. Lütfen arkadaşlar.
Allah'tan U C'm yoktu hesapta.
Başka bir kışkırtma istiyorsanız lütfen bunu yazın. Daha beterlerini yapmak istiyorum.
Dur dur bebişim dur.
Daha beterlerini yapmak istiyorum bu Vural'a. Şu an benim şu an benim kalbimi gerçekten çok kırdın yani.
Bak ben sevmedim. Ben
Şurada ne var? Gümüş gümüş parçacığın, gümüş parçacığın ne önemi var?
senin kalbin kırılmasını sen hak ettin şu anda bu arada. Aa, ismi bak, ismime bu ciddi bir hesap diyorum ya.
Hanımköy Vural ne var?
Tamam ben videoyu kapatayım öyle konuşuruz. Dostlar gözlerinize sağlık.
Bana destek ve like.
<laughs> Atmayın anasını satayım sen. Sırf sen şey yap diye, bunun bir gerçek güzel bir şey olmadığını anla diye atmayın.
Ee, lütfen atar mısınız?
<laughs>
Vallahi ben çok kırılırım. Yani hiç lütfen şey yapmayın lütfen.
Tamam kapatıyorum ben.
Like, like ve abone lütfen.
Kapatıyorum. Allah seni...